Arkadaşlar hepinize merhaba, umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. L G S ve Lise Hocam kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Hasan Hocanız. Bugün sizinle beraber iki bin bir yılını birazcık değerlendireceğiz. iki bin yirmi bir yılında eğitimimiz nasıl olacak, uzaktan mı olacak, nasıl olacak birazcık onlardan bahsedeceğiz. Ki bunları Milli Eğitim Bakanımızın son açıklamalarına bakarak söyleyeceğiz, onları değerlendireceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, tabii videoyu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu ederseniz. Hadi geçelim videoya. Arkadaşlar son açıklamaları sizler de izlemişsinizdir. Yani her açıklamasında aslında şu uzun bir süreçteki her açıklamasında hep uzaktan eğitim, uzaktan eğitimi geliştireceğiz, uzaktan eğitim bizim için önemli, uzaktan eğitim, uzak, uzaktan eğitim diye diyordu, bahsediyordu kesinlikle. Her seferinde bahsediyordu. E son olarak da zaten iki bin yirmi bir yılında E B A'da uzaktan eğitimlere devam edilecek dendi. O şekilde açıklamalar oldu. Ya biz de zaten bunları yani o açıklamalarına göre birazcık yorumlayacağız. Kendi düşüncelerimiz neler onlardan birazcık bahsedeceğiz. iki bin yirmi yılı bizim için biraz sıkıntılı geçti. İnşallah iki bin yirmi bir yılını çok iyi atlatacağız. Yani iki bin yirmi bire çok iyi gireceğiz. iki bin yirmi bire girmeden iki bin yirmi devam ediyor olacak. İşte Eylül'ü var, Ekim'i var, Kasım'ı var. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi devam ediyor. Arkadaşlar iki bin yirmi içi, iki bin yirmi için çok fazla şey diyenler oldu. Allah işte ne bileyim ne yaptık da iki bin yirmi falan filan diye oldu. Ama arkadaşlar iki bin yirmi yılında biz tedbirlerimizi almazsak, bizler kendilerimizi ve arkadaşlarımızı ve çevremizi uyarmazsak iki bin yirmi bir yılı da çok fazla değişiklik olmayacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki aşı bulundu, ne doğru düzgün bir ilaç bulundu bununla ilgili. Yani bunlar bulunmadan, hele ki hele ki aşı bulunmadan çok da rahat olamıyoruz. Bakın birazcık rahatlayalım dedik. Yani birazcık sal, salındı. E bakın arkadaşlar hemencik vakalar artmaya başladı. Neden? Çünkü önlemlerimizi almıyoruz, tedbirlerimizi almıyoruz. Bakıyoruz dışarıya, maskesiz dolaşan çok insan var. Yani kahvelere bakıyoruz, kahvelerde amcaları görüyoruz. Hem konuşuyorlar, hem muhabbet ediyorlar, hem sohbet ediyorlar ama karşılıklı şu kadar, yani mesafe şu. E ne maske var ne bir şey var. Bu şekilde konuşuyorsun. E ne olacak? E zaten sen yani etkili olacak olan sensin aslında. Maalesef ki dikkat etmiyoruz. Dikkat etmezsek, tedbirlerimizi almazsak bu iş nasıl olacak? Biraz sıkıntılı olacak arkadaşlar. Yani bakın yazın, yazınki durumumuza bakalım. Bir değerlendirelim. Bakın yazın hep sınav var. L G S var. Biliyorsunuz ki M S Ö oldu bundan önce. M S Ö'de biliyorsunuz ki korona vakası çıktı ve biri pozitif çıktı ve bütün sınıfı aldılar karantinaya. Öğretmeni de aldılar, o görevlileri de aldılar. E arkadaşlar e bu süreçte L G S'de bakalım inşallah çok bir şey sıkıntı çıkmaz, çok şey olmaz. E zaten bununla ilgili yani M S Ö'de L G S belki ertelenebilir diye düşünmüştük ama Milli Eğitim Bakanımız açıklama yaptı. L G S ertelenmeyecek diye devam etti bu süreçte. İnşallah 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 çok da büyük bir şey olmaz. Yani en iyi şekilde atlatırız L G S'yi. Çok bir şey olmaz. L G S'ye bakalım bu süreçte bize ne verecek? Artılar mı, eksiler mi? Durumu göreceğiz. İnşallah çok güzel geçer de. Yani tedbirlerimizi alırız, tedbirli oluruz. Çok böyle vakamız çok artmaz. Vakaların artması tabii ki etkili olacaktır arkadaşlar. Yani şöyle de söyleniyor.
İşte Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aralığında da yoğun bir şekilde artacak deniliyor. İnşallah ikinci dalgayı görmeyiz. İkinci dalga biliyorsunuz ki Çin'de devam ediyor. Yani Çin'de artmaya başlamış. Diğer ülkelerde de artmaya başlıyor bu süreçte. Eh, bizler tedbirimizi almak zorundayız arkadaşlar. Çünkü bizim ülkemiz gerçekten böyle genç nüfus olarak çok kalabalık. E, okullara bakıyoruz. Dediğim gibi L G S'ye bile bir nokta yedi milyon insan giriyor. Arkadaşlar sadece L G S. Bakın bunun Y K S S'si var, K P S S'si var. Ve K P S S'nin bir de yani lisansı var, işte ön lisansı var, işte lis-, lisesi var. Bu, bu sene için söylüyorum. Bu sene gerçekten K P S S olayı da çok kalabalık olacak. E, yaz boyunca bu kalabalık e, tabii ki etkilemeyecek mi? Çok etkileyecek. E, aşısı olsa eyvallah deriz ama aşı olmayınca arkadaşlar sıkıntı oluyor. E, tedbirsizlik de maalesef var. E, bu tedbirsizlikler de yani bazıların tedbirsizliği, o maskelerinin takmayışı, evet, bizi belki de okulumuzdan edecek. Yani bir dönem belki yine okula gidemeyeceğiz. İnşallah gideriz, inşallah düzelir her şey ama e, Milli Eğitim Bakanımızın da üstüne basa basa uzaktan eğitime önem vermesi bunu gösteriyor. Bir, bir süre daha uzaktan devam edeceğiz. E çünkü arkadaşlar bakın, yani ben şöyle düşünün, ben otobüsle geliyorum bazen. E, otobüsle geldiğim süreçte o kadar çok tıklım tıklım oluyor ki o otobüs ağzına kadar dolu oluyor. Yani adım atacak yer kalmıyor. E arkadaşlar yani normalleşme kısmında düşünsenize, otuz bir Ağustos'ta tabii ki göreceğiz olayları. otuz bir Ağustos'ta bakalım neler olacak. otuz bir Ağustos'tan sonra her şey zaten belli olacak. E bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani bizim sınıflarımız genelde küçük oluyor ve çok kalabalık oluyor. E bir sıraya iki kişi oturuyorsun, mecbur oturuyorsun. Bazı sınıflarda üç kişi oturanlar var ki onlar ilkokulda ama çok az. Ama oluyor arkadaşlar gerçekten de. E bu da nasıl olacak? Sıkıntı. Gerçekten çok sıkıntı. Ee, İnşallah dediğimiz gibi şu Covid'den bir an önce kurtuluruz ve okullarımıza döneriz inşallah. iki bin yirmi devam ediyor arkadaşlar. Yani iki bin yirminin bitmesine kadar mecbur bekleyeceğiz ve büyük ihtimalle yüzde yetmiş, yüzde seksen kendi düşüncem tabii ki inşallah değişir dediğim gibi. E, yine uzaktan eğitime devam edeceğiz ki Milli Eğitim Bakanlığı uzaktan eğitime çok önem veriyor bu süreçte. E, çünkü Milli Eğitim Bakanımızın her açıklamasında uzaktan eğitim deniliyor. Ben çok takip ediyorum, birebir takip ediyorum. Her açıklamasında diyor uzaktan eğitim bizim için çok önemli. Uzaktan eğitime devam edeceğiz. Ve en sonki açıklamasında da zaten E B A'dan canlı dersler devam edecek dendi arkadaşlar. Kendimizi bu şekilde hazırlamak zorundayız. E, tabii ki sizin için üzülmüyor muyum? Üzülüyorum. Yani e, gideceksiniz, liseleri kazanacaksınız. E, belki birinci dönemi okuyamayacaksınız inşallah. Ama gönlümüzde inşallah okumanız var, inşallah gitmeniz var. İşte inşallah devam etmeniz var. E, tabii ki maske takmaya üşenenler var ya. Ya sen maske tak, yani neden maske takmazsın ki? Maskeyi tak yani ya. En azından yani sizlerin o maskeyi takmayanlar, tedbirsiz olanlar yüzünden maalesef bizler bu şekilde bu durumda oluyoruz. Ama inşallah dediğim gibi bir böyle aşısı hemen bir an önce çıkar da biraz daha biz rahatlarız. Ya da çok önemli bir güzel bir ilaç çıkar. Yani çok fazla etki edeceği bir, çok fazla etki edilecek bir ilaç çıkar ki bu da bizi mutlu eder. Çünkü arkadaşlar bakın yani Durum sıkıntı. Yani dünyaya bakıyoruz. Bu süreçte evet normalleşme devam ediyor ama yazın normalleşme devam ediyor ama yani yaz bittikten sonraki o durum ne olacak? Çok önemli. Çünkü yazın yani herkes dışarıda olacak. Birbirlerine insanlar bulaştıracak. Tabii şu da çok önemli. Yani herkesin yazın işte birbirine bulaştırıp sürü psikolojisinden böyle bir şey antikorlar oluşsun isteniliyor. Yani bağışıklık kazanılsın isteniliyor. Ama arkadaşlar nereye kadar? Yani o kadar çok insan var ki düşünsenize Türkiye'de en az seksen milyon insan var. Bizler eğer tedbirlerimizi almazsak bu iş belki daha da uzayacaktır. Çünkü aşı olayı biraz gecikti. Bu da etkiliyor mu? Kesinlikle etkiliyor. Arkadaşlar bizler istiyoruz tabii ki okullarımıza bir an önce gidelim, derslerimize bir an önce başlayalım ama bu tedbirsizlik bizi maalesef bir birinci dönemi de kaybettireceğimizi gösteriyor. Yani birinci dönemde gidecek gibi duruyor. İnşallah yani sizler de o liselere kazanacaksınız ve o liselere gitmeyebilirsiniz ilk dönem için söylüyorum. Tabii ki arkadaşlar bu benim kendi düşüncem ve kendi gözlemlerim. Yani sizler de buna hak veriyor olabilirsiniz. Yani çünkü düşünseniz arkadaşlar yani okul kısmına o kadar çok kalabalık oluyoruz ki, toplu taşımada o kadar çok kalabalık oluyoruz ki yani bizler sosyal mesafeyi sağlayabilmek için okullarımızın iki kat olması lazım. Çünkü her sıraya bir öğrenci gerekli. Her sıraya bir öğrenci getirirsen o zaman okulların kapasitesini iki kat arttırman lazım. Bunu oluşturmak da gerçekten zor şu anlık arkadaşlar. O yüzden de bir süre daha mecbur. Çünkü kışın inanın yani ağır atlatılıyor arkadaşlar. Yani ağır geçiriliyor. Kış mevsimi oldu. Ya yazın işte güneş var, böyle güzel oluyor. Çok fazla böyle etkilenmiyoruz ama e, kışın biraz ağır geçiyor. Yani yoğun bakıma ihtiyaç çok fazla oluyor. E, o da bizim sağlık sistemimizi etkileyebiliyor. O yüzden arkadaşlar benim kendi düşüncem ve Milli Eğitim Bakanımızın da bu açıklamaları benim düşüncelerimi biraz da böyle olsun doğruluk payı oluşturuyor. E, tabii dediğim gibi bizler her zaman dua ediyoruz ki hemen bir an önce geçsin ki bir an önce gidelim, sizlere kavuşalım. Sizlerle beraber ders yapalım istiyoruz. İnşallah da olacaktır. Bizler tedbirlerimizi kesinlikle son ana kadar bırakmayalım. İnşallah kavuşmak dileğiyle. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her yönden sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Her yönden sizlerin yanınızda olmaya çalışıyoruz. İnşallah da oluyorduruz da. İnşallah sizlere faydalı oluyorduruz da. Bizler bu şekilde videolar çekerek sizlere destek olmaya çalışacağız. Kendi fikirlerimizi belirtmeye çalışacağız. E sizlerden de şunu istiyoruz. Kendi fikirlerinizi kesinlikle yorum kısmına yazın. Yani yorumlarda görmek istiyorum. Fikirleriniz çünkü çok önemli bizler için. Sizin fikirlerinize çok önem veriyoruz. Yani videomuzu beğenirseniz de çok çok seviniriz. Çok mutlu oluruz. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.